Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere muhteşem ikilimiz, başarılı oyuncularımız Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan aşk dolu görüntüler, mutlu paylaşımlar sunacağım. Kiralık Aşk dizisinin başarılı çiftlerinin yeni görüntülerini izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.